Tamam.
Grand Vitara.
Aracımız Suzuki iki bin motor Vitara mıdır, Gitara mıdır?
iki bin motor Grand Vitara.
Gitmeyeceği yol yok bunun. Vallahi araba çok da rahat gidiyor ya. Belki şu anda arabanın içinden bu yokuşun ne kadar dik olduğunu gösteremedim ama e, inerken belki belli olur. Tam yokuşa girmeden önce çekmeye çalıştım, çekemedim. Aracımızı deniyoruz şu anda. E, vites konumumuz bu şekilde.
Evet, aracımızın motorunu falan yeni yaptırdık. Performans ölçüyoruz.
Evet. Aracımız
Yapan ustaya teşekkür ediyoruz. Neydi ustanın ismi?
durmuş.
Durmuş ustaya eline sağlık diyoruz. Gayet güzel.
Evet. Aracımız çok keyifli bir hale geldi. Araç hiç bu zorlanmadan çıktı bu yokuşu. Buralarda bir çalışma olmuş ama bu yol ne için açılmış bilmiyoruz. Yani normalde kullanılan bir yol değil. Arabamızı denemek için sürdük şu anda. Şimdi biraz düz bir yere geldik.
Şöyle geniş bir yer bulursam döneyim orada.
Olur. Bir levha yapmışlar ama bir şey yapmışlar burada. Dönmeden dur da bir bakalım. Buranın manzarası da çok güzel.
Şu araya durayım.
Allah. Şöyle inince göstereyim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yolumuz. Aracımız bizi bu manzaraya seyretmek için buraya çıkarttı.
Evet, denizde de jet ski var. Kendi kendiyle yarışıyor.
Evet. Bayağı hızlı gidiyor.
Şu aşağının manzarasını çek, ne kadar yüksekte olduğumuz.
Geldiğimiz yolu geri dönüyoruz. Şimdi şu köşeye dönünce ilk çıktığımız diklik belli olur mu bakacağız.
Bu arada aracımızın sahibi arkadaşım araçtan oldukça memnun. Satmayı da düşünmüyor.
Tabii. Motorda ufak bir sıkıntımız vardı.
Çok keyifli bir araç.
Onu giderdik, çok şükür yapıldı. Yani performans olarak çekiş sistemi.
Evet. Yolun dikliği şu anda belli oluyor mu bilmiyorum. Test konumumuz D'de şu anda. L'yi almayacağım.
Evet.
Tamam.
Orada bir gevşeklik yapmışız.
Aynen. Araba kullanmasını öğretiyoruz arkadaşımıza.
Tabii. Yani kırk yaşından sonra insan öğreniyor. Hataları oluyor.
Aynen.
Yani bu yolu e, karayolları graderi açmış. Arkasından biz gelmişiz yani. Başka gelen olmamış.
Evet. Bu yolun ne amaçla açıldığını bilmiyoruz. Ee, ilerleyen zamanlarda belli olur. Ama yol çok dik. Biz biraz önce şu yoldan indik. Hemen solumuzdaki dik olan yerden. Burası ona göre biraz daha dik. Ee, ayrıyeten asfalt değil, toprak yol. Ee, çok rahat bir şekilde çıktı. Bu aracı beğenen, almak isteyen insanlar olursa e, en azından bir bilgi sahibi olurlar. Aracımız karda performansı da çok iyiydi. Onu da denemiştik daha öncesinde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler.